Hepinize merhaba arkadaşlar, ben RYCON. Bu içeriğim artık yeni başlayan oyunculardan tutun ileri seviye oyunculara kadar değerli şeyler bulunduruyor. Ama bu şu anki kısım daha çok yeni başlayan kişilerin önemli olarak görebileceği bir kısım. Size yeni başlayan oyuncuların öncelikle neler yapması gerektiğini, bu oyunda nelerin önemli olduğunu anlayacağı kısım. Bu detaylı bir rehber niteliğinde. Ben sizin için, yeni başlayacak oyuncular için öncelikle 16 madde halinde olacak şekilde neyin ne olacağını söyleyeceğim. Ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Sizi zorlayacağını biliyorum bazı şeylerin. Ama bu izleyeceğiniz videodan sonra birçok şeyi aslında siz de anlamış olacaksınız ve oyundan soğumanıza engel olacağını düşünüyorum. Öncelikle oyuna yeni başladınız ve neler yapmanız gerekiyor? Öncelikle birinci maddemiz 110 level olun arkadaşlar. Yani 110 levele kadar sadece bir gelin. Herhangi bir şey yapmayın. Sadece 110 olmaya odaklanın. İkinci olarak altınlarınızı biriktirin. Size oyun şu şekilde altınlar verecek. Bu altınları biriktirin. Bu altınları harcamayın arkadaşlar. Bu altınlar sizin için çok değerli. Üçüncü olarak ev seviyenizi yükseltin. Yoksa level atlayamazsınız. Bir levelde takılırsınız. Şimdi size evinizi nasıl yükselteceğinizi anlatacağım. Pardon. Şimdi karşıda gördüğümüz ev benim evim. Size bunu anlatayım. Evet arkadaşlar, evinizi şu şekilde geldiğiniz zaman şu sol tarafta bir tabela olacak. Konut tabelası diye. Bunu gördükten sonra tıklayın. Ve burada seviye kısmı var. Yükselt der bu sizde. Bunu yükseltin. Yoksa yükseltmezseniz herhangi bir şekilde levelinizi yükseltemezsiniz. Bir alanda kalırsınız, yani bir seviyeye kadar burada sizi idare eder. Mesela diyelim ki evinizin seviyesi 1. Bu sizi 59. levele kadar tutacak. 59'dan sonra siz burada kalacaksınız. Level atlayamayacaksınız. Seviye 2'ye, 3'e, 4'e diye atacaksınız. Mesela seviye 9'a getireceksiniz. 69 level yükseltecek sizi. 10'a getireceksiniz 79. Bu şekilde bu şekilde yükseleceksiniz.
Buna özen gösterin. Yapmaya da çalışın. Dördüncü olarak kendinize bir kamp bulun. Orada 24 saati geçirin. Çünkü orada geçici üye olarak gözükeceksiniz 24 saat boyunca. Bu 24 saati artık geçirdikten sonra kafanız rahatlayabilir. Çünkü diğer aşamaları yapabilmeniz için bu gerekli olacak. Beşinci olarak oynayacak takım arkadaşları bulun, edinin. Gireceğiniz kamplarda, orada burada vesaire. Bunları zaten tanışacaksınız, edeceksiniz. Bu oyun zaten insanlarla etkileşime girmesini gerektiren bir oyun. Yani birlikte oynamanız gereken bir oyun. Altıncı olarak günlük görevlerinizi yapmaya özen gösterin. Çünkü bunlardan siz aslında level atlıyorsunuz. Ana görev falan filan tabi gerekli ama önceliğiniz şu takvime tıklayınca sağ üstte şu kısımdaki günlük görevleriniz. Bunları özellikle yapın. Burası %100 olsa bile yapın. Bitirmeye çalışın. Bu şekilde sizin için level atlamanın yolları açılacak. Buna da özen gösterin diyoruz. Ve artık 7. olarak ana görevlerinizi güncele getirin. Yani sonuncuya kadar getirin ana görevlerinizi. Şu yüzden dolayı diyorum. Şurada sağ üstte menü kısmımız var. Ve buradaki fonksiyonları açabilmek için sizin bazen ana görevleri yapmanızı isteyecek. Mesela geni açmak için ana görev. Ne bileyim evcil hayvan için ana görev. Sanal bağlantı ana görev. İşte kuzgunlar ana görev. Ne bileyim kariyer ana görev. Sonra meslek drone'u ana görev. Bunların hepsi ana görevle açılan şeyler ve bunlar size ekstradan derece getirecek. Yani boş şeyler değil, yapın. Bırakmayın bunları. 7. maddemizi bitirdiğimize göre 8. maddemiz kaynaklarınızı güncel levelinize kadar sadece evinizi yükseltecek kadar harcayın. Evinizi yükseltin sadece, başka bir şey harcamayın. 9. olarak kamp etkinlikleri oluyor saat 7.30 8 9 arası. Şurada onlar da gözüküyor. Burası takviminiz. Burası da sizin kamp etkinliklerinizin olduğu kısım. Saat 7.30'da şenlik ateşiniz başlıyor. 8'de işte başka bir görev, işte 8.30'da başka bir görev diye. Bunlara katılın, özen gösterin. Bunlar günden güne değişir ve buradan size çok değerli materyaller, güçlenme materyalleri verir. Özellikle yeni başlayan bir insan için bunlar paha biçilemez. O yüzden yapın, özen gösterin. 10. madde olarak eğer bir oyuna para yatırıyorsanız bu paranızı başlar başlamaz kozmetiklere harcamayın.
Arkadaşlar kozmetikler sizin için hiçbir değer barındırmıyor oyuna başladığınız zaman. Sizi güçlendirmiyor. Size gelip de birden 10K derece vermiyor ya 100 derece bile vermiyor. Belki hiç derece vermiyor hiçbiri. Yanında ekstra materyal verenler olabilir ama derece vermez yani. Haberiniz olsun. Ona göre boşuna paranızı çarçur etmeyin. 11. maddem, size bir harita bırakacağım. Bu haritada sizin bulabileceğiniz materyaller var ve bunlar keşfet bölümünüzü yükseltecek. Buradan ekstra olarak kupondur, gümüştür, altındır, işte yükseltme materyalleridir. Bunları verecek. Ayrıca gelişmiş şırınga alacaksınız ve bu her gelişmiş şırınga sizin derecenizi 15 arttıracak ama siz bundan 1-2 tane almıyorsunuz. Sadece size buradan 1.5, 2, 3K kadar derece gelecek. Bu size bayağı bir güç katacak. Bunu lütfen es geçmeyin. Bunu yapın. Zor değil zaten. Size hatta bazı haritada kendi kısımlarını açmış olan arkadaşlar size yerleri de açtırsın. Durakları, işte ne bileyim kuleleri, bunları açtırsın. Siz buradan zaten bir miktar, yani 6-7. Seviyeye kadarlık bir keşfet puanı kazanacaksınız o haritadan. Bunlara da yapmaya özen gösterin. Ve artık 12. maddeme geçiyorum. Gümüşünüzü harcamamaya özen gösterin arkadaşlar. Bunları sadece beceri yükseltmeleri dışında tutuyorum şu an. Beceri yükseltmeleri, cilala ve ekipman güçlendirme kısımları hariç harcamayın. O da şurada arkadaşlar. Ekipman ve yetenekler gördünüz. İki tane yer var. Sadece bunları harcayın. Ekipmanda şuralara harcayın arkadaşlar ve burayı artı 60 yapana kadar sadece bunlara basın. Başka hiçbir şey, açılan fonksiyonların hiçbirine basmayın. Ne bileyim esas güçlendirme, ince ayar falan, bunlara dokunmayın siz öncelikle. Öncelikle burayı bir yükseltin arkadaşlar. Artı 60'a getirin bunları. Artı 60'da size buradan sadece 668 derece geliyor her birinden. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane malzeme var ve siz bunlardan yaklaşık olarak, yani hesap etmeye vurursak 6'dan çarpı 9'la 4500 derece falan, yani daha fazla da hani ben 600'den hesapladım. 4500 derece kadar bir derece alacaksınız. Daha fazla aslında siz düşünün. Bunları öncelikle artı 60 yapın. Evet, derseniz ki ben bunları artı 60 yapmadan direkt esas güçlendirme veya ince ayar yaparsam ne olur? Şu olur arkadaşlar. Buradan 2 derece, 1 derece, 2 derece, 1 derece, 3 derece bu şekilde alırsınız. Yani bir halta yaramaz şu anlık. Sizin önceliğiniz dediğim gibi normal güçlendirmelerinizi fullemeniz.
Burayı hallettikten sonra arkadaşlar sizin ikinci olarak yeteneklerinizde kullanacaklarınızı özellikle vermenizi tavsiye ederim. Ama pasifte öncelikle şu ikisini fullleyin. Bunlar size çok hasar artışı sağlayacak. Bunlar sizi bayağı bir güçlendirecek şeyler. Yani sadece 240 hasarı burada fulllediğiniz zaman alacaksınız. Aynı şekilde buradan da 54 zırh delme, en azından PvP'de sizi çok öne geçirebilecek şeyler bunlar. PvP'lerde zırh delme önemlidir arkadaşlar bu arada. Burada da siz eğer ne oynuyorsanız ona göre yükseltin. Yani öyle her şeyi yükseltmeye çalışmayın. Bir süre sonra sizi bu boş derece olarak dönecektir. Ben yani bazı hatalar yaptım. Siz yapmayın diye ben şu an sizlere bunları söylüyorum. Hesabınız boş bir hesap olmasın derecesine göre. Mesela aşındırıcı bomba bosslarda çok etkili. Kullanabilirsiniz. Tuzaklı bomba Astral Kule adlı bir yer var. Orada sizi çok öne geçirecek. Kaos bombası hem Astral Kule'de size çok iş yapacak hem de dayanda iş yaptıracak. Çünkü bu kaos bombası şöyle bir etkisi var arkadaşlar. Bu zombiler birbirine vurarak aslında birbirini mahvediyor. Süresi 4 saniye. 4 saniyede size dayanda çok yardımcı olur. Dayan size çok fazla şey verecek. Dayan yapmaya özen gösterin. Özellikle başlarda size bir ton malzeme verecek. Dayanı da şuradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Kuzgunlara tıkladığınız zaman şurada dayan var. Bu dayan kısmını çok rahatlıkla yapacaksınız diye düşünüyorum. En azından bu taktikle, bunun videosu da kanalda mevcut zaten. Evet arkadaşlar, bunu da anlattığımıza göre 13. maddemiz, herkesin dediği şeyleri sorgusuz sualsiz yapmayın. Herkes bir şey diyor, herkes bir şeyler biliyor. Sözde tabi. Ben de bu oyunu uzun süredir oynuyorum. Özellikle PvP konusunda yetenekli olduğuma inanıyorum. Benden yüksek dereceli insanları ben düşürebiliyorsam arkadaşlar, bu benim bildiğim şeylerden ve bunları deneme yanılma yoluyla yaptığımdan dolayıdır. Herkes birbirinden duyduğu şeyi birilerine aktarıyor ama burada bilgi kirliliği de mevcuttur. Eğer birinin dediği şeyi yapacaksanız eğer bir araştırın, soruşturun, bilene danışın, ondan sonra yapın. Gerçekten bilene yani arkadaşlar. Gelip de şimdi 100K adamın bilgisiyle 40K adamın dediği şey yani doğru olma ihtimali çok düşük. Hani 100K'lık adam bir sürü yanlış yaparak belki o yere geldi. Doğrusunu öyle buldu. Bu yüzden hani herkesin dediğine inanmayın. 14. maddem, Öncelikle dereceyi en çok yükselten şeyleri yapın. Onlara yatırımlarınızı yapın. Ama bunları tabii en azından 110. seviyeye geldiğinizde yapmaya başlayın. Ki dereceyi en çok yükselten şeyleri şimdi ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Görünce kendiniz anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar burası bizim level ekranımız. Level'e tıkladığımız zaman böyle bir ekran açılacak. Ve burada ikinci sekmede bu şekilde bir yer açıldı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın. Ekipman temelleri dediği kısım bizim yaptığımız ekipmanların bize verdiği derece. Yani siz bir ekipman altın çıkarttığınız zaman hepsini altına neredeyse tamamladığınız zaman aldığınız derece bu. Bende bir tane mor var ama ben 120'yi beklediğim için o moru da bırakıyorum. 116 olunca her şeyim full sarıya çıkacak. Çıkartabildiğiniz müddetçe arkadaşlar sarı çıkartmaya çalışın. Sarı çıkarttığınız zaman bu şekilde siz de bu kadar dereceyi buradan sadece alacaksınız. İkinci olarak size dediğim bu artı 60 kısmı arkadaşlar burası. Artı 60 yaptığınızda yükselen kısım bu. Öncelikle artı 60'ınızı yapın. Şurayı bir adam akıllı toplayın. Üçüncü olarak aksesuar ve destek kısmı. Ben bunları zaten detaylı olarak anlatacağım ama şu an size göstermek için en azından açacağım. Arkadaşlar aksesuar kısmı bu. Gördüğünüz gibi ağır silah ve ana silahınızı buradan güçlendireceksiniz. Bu kısımları yükselttiğiniz zaman size zaten fazla fazla şeyler veriyor. Bunları set halinde yükseltin arkadaşlar ve bunları birbirinden bağımsız yükseltmeyin. Hani bunu yükselttiniz, bunu 9'a getirdiniz, bunu 1'de bırakmayın. Bunu da 9'a getirmeye, 8'e getirmeye çalışın. Denk gitsin bu ikisi. Zaten başlarda yükseltirken bunları kolaylıkla yükselteceksiniz ve çok fazla yükseltiyor bunlar. Ve bunun dışında burada destek kısımları var, set desteği. Bunlar da aynı şekilde set bonusları var ve bu set bonuslarına göre yapmaya çalışın. Ayrık gitmeye çalışmayın. Çünkü siz bunları yükseltirken bu 4.3 iken bu 3.6, bir aralarında bir derece var. Ve bu hani %1 neredeyse artıyor. Yani %0.9'a tekabül ediyor ama siz üçünü bir araya getirdiğiniz zaman mesela bu 12 kritik hasar direnci vermiş olacak size. Bu azımsanacak değerler değil. Yükseldikçe bunlar da artıyor çünkü. Ayrıca mesela burada yetenek kuvveti veriyor. Yetenek kuvveti cancılar için en önemli şeylerden biri. Ayrıca gövde zırhı veriyor bunlar. 120 gövde zırhı buradan geliyor en az. Gibi gibi bunları o yüzden boşlamayacağız. Ve bu aksesuarı da anlattığımıza göre arkadaşlar ekipman cilalama kısmımız var. Burada ekipmanlarınızı cilalarken siz yüzde olarak arttırıyorsunuz. Hani ne kadar yüksekse sizin normal zırhlarınız, bunlar da yüzde olarak daha fazla oluyor tabii ki. Ve burada da set bonus dediğimiz şey geçerli. Benim size tavsiyem Eşit gitmeye çalışın. Silahlarda da aynı şekilde temel hasarı vesaire tamam çok artıyor, arada bir fark oynuyor ama şu yüzden diyorum, en azından bir adam olacak kıvama gelsin bunlar. Ondan sonra zaten istediğiniz gibi yükselteceksiniz. Bunlar çok fazla gümüş isteyen şeyler arkadaşlar. O yüzden gümüşlerinizi en çok neredeyse burada harcayacaksınız ve gümüşlerinizi cidden çöpe atmayın. Yani boş beleş şeylere harcamayın. Bir K'nın bile lafını yapın hatta gelişene kadar. Ekipmanınızı cilaladınız, ekipman modifikasyonunuzu yapacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde. Mor getirebilirseniz ne ala, ama her mor da iyi değildir. Yani her mor bir alta yaramayabilir. Bunun zaten detaylı olarak anlatacağım size. Yani 700 gelmiştir ama bir tane işe yarar modifikasyonu vardır. 4 tane çöp vardır. Gerek yok arkadaşlar. Ekipman yeteneği dediği arkadaşlar çip toplayacaksınız. Şu şekilde. Mesela bunda Acı Dünyası diye bir çipim var benim. Cancı oynarken kullandığım bir çipti. Yetenek kuvveti arttırıyor. Bunların ekstra ekstra şeyleri var. Bu başka bir konu, başka bir videonun konusu. Ben bunları sonra detaylı olarak anlatacağım size. Ekipman yeteneğini yaptınız arkadaşlar. Drone size 6.5K'dan fazla derece veren şeydir. Drone'unuz şu şekildedir arkadaşlar. Yaptığınız günlük görevlerden size şu şekilde bir rotor parçası verir. Ve bu rotor parçasıyla siz drone'u yükseltirsiniz. Ayrıca parça yükseltmek için de modül kondansatör verir günde 8 tane gibi. Yavaş yavaş bunları yükseltirsiniz. Seviye 1'de 85 adet ister. Yavaş yavaş bunları seviye 2'ye çıkartırsınız. Bunları da ihmal etmeyin. Şu sadece size verdiği yani 6000 derece. Ben de şu an hani seviye 16 olduğu için 6000 derece. Ama yani az da yükseltmiyor farkındaysanız. 20 hasar yükseltiyor işte, yaklaşık olarak 12 zırh, işte can olarak da 50 küsür can veriyor. Ayrıca ikinci drone'unuzu da yüksek tutmanıza gerek yok ama şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şurada gördüğünüz modülü seviye 5 bir tane üretim mor da olsa ve şuna bir ufak da olsa nitelik getirin. Bunun niteliği size yansıyor ama burada aktif olarak gözükmesi gerekiyor. Pardon, hazırlık olarak ayarlı kısmının açık gözükmesi gerekiyor. Bunu da yapın. Karakter becerileriniz dediğim gibi buradan sadece size 10K geliyor. Ve bu beceri seviyesi sizin karakteristik seviyenizle alakalı. Çok uzatmak istemiyorum. Hızlı hızlı geçeceğim. Bunları ayrıca yapacağım. Gen kısmı sizin artık 110 olduktan sonra materyaliniz olunca yapmanız gereken kısım.
En iyi ihtimalle mavi çıkartın arkadaşlar. Yeşil çok takmamaya çalışın. Olur da takarsınız. Zaten yavaş yükselteceksiniz. Taktik eğitimle odaklanma kısmı direkt başka bir konu. Bunu fazla uzatmak da istemiyorum. 15. maddemiz boş derece yükseltmeyin. Sadece kullanacağınız şeyleri yükseltin. Az önce de bahsettiğim yetenekler kısmındaki 16. maddemiz ve son maddemizde kendinize uyacak bir ağır silah ve ana silah seçin. Şimdi sniper kullanan bir insanın gidip de yakın için pompalı kullanması gibi saçma bir şey yani olmaz diye düşünüyorum. En azından orta menzile geldiği zaman sniper sizi biraz zorlayacaktır. Sniper daha çok uzun menzil silahıdır çünkü. İyileştirme cihazı kullanan bir insanın hani gidip de pompalı oynaması da mesela çok mantıklı değil. Senin geride oynaman gerekiyordur gibi gibi, bunu kendi oynayış tarzınıza göre belirleyin. Tabi bu tamamen sizin oynayışınızla alakalı ama yeni başlıyorsanız benim tavsiyem en azından bir süre yükselene kadar kamp ve takım arkadaşlarınızla yük olmamak amacıyla iyileştirme silahı kullanabilirsiniz B39. Ben ara verip başladığım zaman şahsen bu şekilde yaptım ve yani şu an tekrardan kendi halime, yani kendi başıma bir şeyleri yapabilecek kalibreye geldim. Size de bunu tavsiye ediyorum. Şimdilik bu videonun konuları bitmiştir arkadaşlar. En azından bu videodan sonra size anlatacağım birkaç tane ekipman kısımları var. Detaylı olarak bu işe yarar, şu işe yarar diye. Bunları da anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olup yorum yapmayı, merak ettiklerinizi sormayı unutmayın. Yeni başlayan arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Bye bye.